Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta Spike'a hücum oynuyorum. Yalnız bu Spike hücum diğerlerine göre biraz daha farklı. Challenge'lı yapmaya karar verdim. Skill'lerimi kullanmayacağım bu Spike hücumda. Dilerseniz videoya geçelim. Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Az önce de bahsettiğim gibi bugün Valorant'ta Spike'a hücumda
Reyna kardeşim silahın yok, haberin olsun.
Lan silahım nerede?
skill kullanmayacağım. Arkadaşlar konuşmaya başladı.
Amına koyayım, yere düştüm.
<laughs> Dediğim gibi Spike'a hücumda skill kullanmamaya karar verdim.
Sen mi aldın lan silahımı?
Böyle challenge olsun diye. Bakalım nasıl olacak. Bu arada
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
çözünürlüğümü de değiştirdim. Ananı avradını, kurt geldi. Bunlar Wolf Team'ci kurtlar ya. Püh.
Çekilin yolumdan.
Bala göte free yedi de arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Short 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 short.
Bakalım nasıl olacak. Biraz zorlanacağım gibi geliyor. Skill kullanmadan.
Short değilmiş kanka, kaçmış. Short'tan kaçmış.
Bakalım adam nerede? Bizimkiler de adamı arıyor. Hop. Güzel tek. Bakalım, zaten Spike hücum kısa oluyor. Ben dereceli ya da derecesiz de insanların oyunu mahvetmek istemedim skill kullanmamak için. Ben de böyle bir yöntem deneyeyim dedim. Ha bu arada size çok teşekkür ederim. Bu Mert abiyle attığım videodan sonra iki yüz abone olmuşuz. Cidden çok sağ olun. Hiç bu kadar abone geleceğini tahmin bile etmiyordum. Çok sağ olun. Umarım daha da fazla beni desteklersiniz. Şimdi şu taraftan doğru ilerleyelim.
Oğuzhan niye hep silahsız oynuyorsun?
Bizim gençler sinirli ya.
Ne?
Bakalım. Bu tarafta adamlar yok. Adamlar C'ye gidiyor yüksek ihtimalle. Evet, hepsi C'de. Şu an böyle Q Q yapasım var. Böyle side'a doğru E M atasım var.
Bir düşman kaldı.
La benim bana gerçi gerek kalmıyor arkadaşlar. Baksanıza millet bunlar temizliyor yani.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ben zaten ne zaman bittiğini anlamadım bile yani şu an. Skill kullanmama gerek bile kalmadı ama olsun. Challenge challenge'dır arkadaşlar. Böyle bazen şey yaparım böyle.
Oğlum bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Unuturum.
Sak sak silahım düşüyor.
E'ye falan basarım. Böyle adamlar gelmiyor ki A'ya falan, böyle skill basmak durumunda kalayım.
Oğuzhan niye böyle oluyor?
Bu ne ya? Kimse yok. Ananı avradı. Ya.
Beyler silahım nerede?
Bak şu an çok pis E atasım var ya. Tamam. Biri gitti.
Biri gitti.
Lan dur dur. Değişik dur.
Kafada. Ultim hazır.
Ha, bu arada ultiyi de kullanmayacağım. O da skill'e gidiyor. Ma-, mantıken öyle olması gerekiyor.
Bir düşman kaldı.
Sonuncu buradaydı galiba.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
O da öldü.
Beyler silahsız size yardım ettim ha.
Tamam. Adamsın lan sen.
Harbi ya.
Taraf değiştiriliyor.
Sağ ol kanka.
Bak bak.
Bizim
Son sayı.
Şu an Oğuzhan bilerekten mi atıyorsun?
adama bak ya. Helal olsun vallahi.
Ne?
Büyük cesaret. Silahsız yardım etti.
Nereye gitti şimdi silah?
Arkadaşlar bu arada videoya bir like, yorum atarsanız
Elinde.
Evet.
çok memnun olurum.
Niye kullanmıyorsun oğlum?
Bir de abone olursanız çok teşekkür ederim.
Kanka bilmiyorum, kendi kendine düşüyor.
Ananı avradını.
Bak yine düştü bak.
Hocam. Lan. Paranoya oldum.
Beyler silahım bitti. Göremiyorum.
Çabuk lan. Kur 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 kur.
Al benim ikisini, benim ikisini.
Hocam nereye gidiyorsun ya?
Kanka silahım yok.
Yere attım ben.
Double door.
Öldüm ben.
Aa, Bulldog'u nereden buldun sen ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Millet bu devirde parayı zor buluyor, sen burada kalıyorsun ya.
Çözüyor ama ya.
Kanka çözüyorlar. Kanka. Ah be kanka be. Çok iyi adamdın ha, biliyor musun?
Kim kanka? Jet mi?
Jet çok iyi adamdın be. Vallahi. Boşa öldün. Ne oluyor ya? Kanka iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Kanka ruhunu bıraktın ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bire basıyorum silahım gelmiyor. Beyler.
Sessiz aldım. Mouse'u denedim oğlum.
Hadi hadi Turan taktiğiyle giriyoruz.
Mouse'u da.
Turan taktiğiyle gel gel.
Basta gel dedim.
Turan taktiğiyle giriyoruz.
Bire basıyorum. Silahım gelmiyor.
Pink vardır kanka sende.
Ha. Ha.
Lan bizim bizimkiler hallediyor tabi.
Gelmiyor.
Gel gel gel. Ay kolsuzluk top level.
Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı avradını bir ve üç kaldım. Bak şimdi nasıl alacağım. Ih, kör oldum. Bu nedir ya? Bu ne dingil hayat? Bu ne kopukluktur ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah'ım ya. Sen sabır ver ya. Ben bu silahı hiç sevmiyorum arkadaşlar var ya. Ya ben kullanamıyorum. Bence ben kullanamıyorum. Silahı bok atmayalım boşu boşuna. Ben sevmiyorum bu silahı. Hani böyle çok da tilt edenler var, böyle adamlar çekiyor. Alıyor böyle oturuyor tarıyor. Çok uyuz edici bir şey. Hiç sevmiyorum ben. Kanka hoş geldin. Ben yokum ha. Patla orada. Allah belanı senin. Te buradan buraya geldi. Ananı avradını.
Jet kanka istersen bombayı kurabilirsin.
Ya nereye geldim ben? Nereye düştüm ya?
Tabii tercih meselesi işte.
Allah'ım çıldıracağım şimdi. Of of. Bizim arkadaş duvardan yedi ya.
Jet bak valla dörde basınca bomba kuruyorum.
Harbi mi? Kanka vur onu.
Bir düşman kaldı.
Adamsın be kanka.
Heal heal.
Bravo beyler, elinize sağlık.
Kolay gelsin.
Saldıranlar kazandı.
Silah çok güzel.
Bu arkadaşın ruhsal sıkıntıları var. Zihinsel. Allah yardımcısı olsun. Ve bir, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bir de kanala abone olursanız beni nasıl mutlu edersiniz var ya. Üf, moralim tavan olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.